Araç CRAFTR iki bin motor. Yağ soğutucusuna yağ kaçırıyor diye şikayetiyle geldi. Yağ soğutucumuzu söktük. Güzelce temizliğini yaptık. Montaj için hazırız. Arkadaşlar bu yağ soğutucusunun hemen arkasında ahtapot var. Şu ahtapotun bağlantı civatalarını bağlayın. Yoksa sonradan şöyle su kaçırır. Bu bulunmayan bir parça, bunu şöyle sarı kaynağıyla sorununu giderdik. Şimdi soğutucumuzu takacağız. Testini yapacağız. Yağ soğutucumuz bu. Bu da yağ filtresinin oturduğu yer. Bu da blok kısmından yağ aldı bölüm. Şu o-ringlerini değiştiriyoruz. Bunlar zamanla genleşiyor. Yağ kaçağı şuradan oluşuyor. Yani malum hayat şartlarından dolayı fazla yeni sto yeni soğutucu alamayacakları için o-ringlerini değiştiriyoruz. Montaj için hazırız. Güneşler mercedes. Şu ahtapotun ayak bağlantı demirlerini takmıyorlar. Ondan sonra oynuyor oynuyor, titreye titreye ahtapot kırıyor. Bu kadar eziyet, bu kadar sıkıntı yani. Soğutucumuzun yerine oturttuk. Şu an toplama işlemindeyiz. Bu platformda yeni olabiliriz ama biz yıllardan beri varız. Yani işimizi severek yapıyoruz. Sevilen iş. Bir tavsiyem daha var. Antifriz araçlar için çok önemli. Antifrizsiz kullanmayın araçlarınızı. Şöyle gördüğünüz gibi burada daha önceden bir iş. Antifriz sistemi diyorduk. Antifriz araçlar için çok önemli. Antifriz kullanmadığı için borularda çürüme oluşuyor. Zamanla patlak oluyor. Tabi bu araçların parçalarını bulmak da biraz sıkıntılı olduğu için, bir de yüksek maliyetli olduğu için yani sarı kaynakların işlemini gördük. Yani bir de bunların bağlantılarını şöyle oynuyor ama bunların burada bağlantısı var. Lütfen bu civatalarını takın. Oynamasın ki kırılmasın. Öyle.
Arabanın soğutucusu patlamıştı, onu değiştiriyoruz. on numara beş yıldız.